Süez'den kalkalı tam 4 gün oldu. Şu anda haritada yerimizi görüyorsunuz. Süez'den buraya 760 mil geldik. Buradan Rusya'ya ise 3823 mil daha var. Rotamızdaki şu küçük yukarı sapmayı görüyorsunuz değil mi? Birazcık havadan kaçıyoruz da. Buralarda biraz hava var ve ben bugünün sürprizlerine kendimi hazırlıyorum. Aslında kendimi sürprizlere değil de iş planlamasına hazırlıyorum. Ama eğer yaşlı bir gemideyseniz sürprizler asla bitmez. <laughs> Bu gemide bir tane eksik var. Bizim salonda PlayStation 5 yok. Şimdi o PlayStation 5'in isteğini hazırlıyorum. Bir eksik daha var. Starlink yok. O yüzden internet biraz yavaş işliyor. Ben isteğimi yaptım. Tabii hemen gelmiyor böyle istekler. İşte ben şu an istedim mesela, o uygun bir limanda gelecek. Rusya'da belki Rusya'ya vardığımızda gelir. Bir ihtimal Cebeli Tarık'ta yakıt için durduğumuzda acenta getirebilir. Göreceğiz. Yine beni yanıltmadı bu yaşlı kız. Sürprizler konusunda. Güzel manzara. Gün geçmiyor ki bir sıkıntı da <laughs> yaşanmasın. Güvertede bir tane deniz suyu devresi. Daha doğrusu iskandil devresi. Bizim bu tankları ölçtüğümüz devrelerden bir tanesi patlamış. Şimdi ona bakmaya geldik. Yine benim planlarımın arasına girdi. Ama bu iş biraz uzun bir iş olacak büyük ihtimalle. Bakacağız. Dördüncü günde bizi şaşırtmadı. Bir şuna bakalım. Bunlar bizim kargo tanklarımız. Bu kargo tanklarından bir tanesini full suyla doldurabiliyoruz. Evet, şu 3 numara, bunu doldurabiliyoruz. Bunun şurada bir tane devresi var. Patlamış.
Burası bu tankı ölçtüğümüz şey. Devre. Burada bir tane boya tabancası var, onu test ediyoruz şimdi.
Maybe Defcon.
Ver.
This pipe no have.
Yeah, Defcon enough. We have.
Yeah, this sounding.
Yeah, we have more, many more, much more Defcon.
The pipe no have this pipe before second.
Yep.
Fresh water change all pipe go fresh water. This side.
No spare.
It's all kaput. All cargo hold kaput.
How is it working, huh? No problem.
Only speak this check. This open condensate. Condensate go. Understood? This special valve.
Yeah.
Water go.
Water through ya.
Yeah.
Are you okay, boss? Boss? You okay? Okay, after we decrease the water.
Where? Hmm? Which one first? After pick first?
Yeah, after fix first.
After the
Boss, give me one tip.
And after that.
one people for that?
Ladder.
Later which one?
Me after the phone close.
Oh, later ya.
Yeah, inside ladder.
After reduce the water.
<laughs> What's that?
But yes.
After you do.
<laughs>
Yeah.
Yeah, I put YouTube. Can I? Can I?
Okay.
Second blogger.
Huh?
Blogger.
Buranın işi biraz uzun. Bu tankı biraz aşağı indireceğiz. Oradan su gelmez hale geldikten sonra orayı onaracağız. Ama elimizde şey yok ne yazık ki.
We have
Yani o boruyu sökemeyiz. O devrelerin hepsi zaten kötü büyük ihtimalle. Şeyden sonra. Yani geçici onaracağız. Ama sağlam olur büyük ihtimalle. Göreceğiz bakalım. Elbette ki gemilerin suyun üzerinde kusursuz bir şekilde gidebilmeleri için planlı bakımların da kusursuz bir şekilde yapılması gerekir. Bakalım planladığım işler düzgün gidiyor mu?
Elektrik zabitine bir iş vermiştim. Şu personel salonunun televizyonu sabitlenecekti yerine. Yep, elek. <laughs> How is it going?
Yeah.
It's okay? No?
Live?
Huh?
Live?
Live? No, video. No, yeah, normal video.
Video.
Video ama yakınlaştırıp böyle çekmiş. I think also this light is so bad.
Yes.
Maybe after,
Okay.
yeah, we will change also these lights. No, not today. Not today.
Okay.
Elektrik zabiti görevini yapıyor. Bir şu dışarıdaki tankın asılma işi vardı. O bitmiş mi bitmemiş mi ona bakacağım. Üçüncü mühendise yazdığım planlı, hem kendisinin planladığı hem de benim özellikle yazdığım bir iş vardı. Onu kontrol edeceğim. Eğer tank zaten seviyesi azaldıysa fiter de büyük ihtimalle oraya gitmiştir. Bu gemi böyle gidiyor. Bu bir tanesi. Bir tanesini başlamış. Diğerine belki zaman yetişmeyebilir. Diğer verdiğim işe. Şimdi bir de köprü üstünü arayayım. Şu tankın durumu ne? Ona göre fiter buralarda görünmüyor. Büyük ihtimalle oraya gitmiştir de. Bir arayalım bakalım. Kolay gelsin ikinci mühendis. Tankı kontrol ediyor musunuz? Aynen ambarı. Düştü mü şeyi? Aha. Ha bitti yani şey, o seviyenin altına düştü. Tamam. Tamam, ben de şimdi oraya gidiyorum, bir kontrol edeyim bakayım. Aynen, çoktan bitmiş tankın seviyesi aşağı düşmüş. Fiter de oraya başlamış bile. Bir oraya gideceğim. İkinci kaptan da gelecekmiş.
Boya tabancası yine arızalanmış. Her şeye baktım bir şu. Peter'in yaptığı yere bakamadım. Oraya bir bakayım. Yeah, o. Baştan aşağı yapmış. Tamam, şuradaydı o delik. Patlak. Burası şimdi bu devkon kuruyacak. Ondan sonra dolduracağız, test edeceğiz, bakacağız. Bu devrenin devamını... Dur ikinci kaptana sorayım. Daha buraya girmemişler mi? Her yer kirpas içinde. O
Canavar da canavar.
şeyi buna girmediler mi Ukraynalılar?
He?
Ukraynalılar girmedi mi buna? Ana makine stop etmiş yine. Ana makine shutdown. Bugün sabah bir kere daha etti. Of. Sabahki yaşadığımız sorun mu tekrarladı acaba diye düşünüyordum ama bu sefer sorun havayla alakalıymış. Havayla alakalı olduğunu hemen tespit ettim ve sıkıntı yaratan ekipmanın bakımını yaptıktan sonra şu an her şey normal görünüyor. Aslında niyetim videoyu böyle çok smooth bir şekilde bitirmekti. Ama bu yaşlı kız izin vermedi. Yaşlı kız, üzüyorsun beni.